Türk tarihinin en hareketli ve geniş coğrafyalara yayılmış unsurlarından biri olan Kıpçaklar, Doğu Avrupa'dan Orta Asya'ya, hatta Mısır ve Macaristan'a kadar uzanan geniş bir etki alanı bırakmış kadim bir Türk topluluğudur. Tarih sahnesine çıktıkları andan itibaren askeri güçleri, göçebe yaşam tarzları ve dinamik yapılarıyla dikkat çeken Kıpçaklar, farklı medeniyetlerle girdikleri ilişkilerle hem kendi kimliklerini yoğurmuş hem de etkileşimde bulundukları toplumların kaderini değiştirmişlerdir. Kıpçak adının kökeni hakkında farklı görüşler bulunsa da genellikle kovuk ağacı, içi boş ağaç veya talihsiz, şanssız gibi anlamlara geldiği öne sürülmüştür. Ancak bu adlandırmanın arkasında yatan asıl neden hala tam olarak aydınlatılamamıştır. Batı kaynaklarında daha çok Kumanlar adıyla anılan bu topluluk, Rus kroniklerinde Polovets, Bizans kaynaklarında ise Kun veya Koman olarak geçmektedir. Bu farklı isimlendirmeler dahi Kıpçakların ne kadar geniş bir coğrafyada tanındığının ve farklı kültürlerle temaslı olduğunun bir göstergesidir. Kıpçakların tarihi sadece bir boyun veya kavmin hikayesi değil, aynı zamanda Avrasya bozkırlarının çalkantılı siyasi ve sosyal yapısının, göçebe hayatın dinamiklerinin ve Türklerin dünya tarihindeki belirleyici rolünün bir özetidir. Onların askeri dehaları, at üzerindeki ustalıkları ve cesur savaşçı ruhları, Selçuklulardan Moğollara, Rus knezliklerinden Bizans'a, Macar Krallığından Memlük Mısır'ına kadar pek çok devlet ve imparatorluğun siyasi ve askeri dengelerinde kritik bir rol oynamıştır. Kıpçakların izlerini takip etmek bizleri bin yıla yakın bir tarih yolculuğuna çıkaracak, Bozkır'ın tozlu yollarından Nil'in bereketli topraklarına, Tuna'nın kıyılarından İrtiş'in geniş düzlüklerine taşıyacaktır. Bu seride Kıpçakların gizemli kökenlerinden başlayarak nasıl bir Kıpçak bozkırı yarattıklarına, farklı coğrafyalardaki siyasi ve kültürel etkileşimlerine, dillere destan savaşçı kimliklerine ve günümüze uzanan miraslarına derinlemesine bir yolculuk yapacağız.
Kıpçakların kökenleri Türk tarihinin genelinde olduğu gibi bazı belirsizliklerle birlikte gelse de Çin kaynaklarında milattan sonra üçüncü yüzyıldan itibaren Kuitu Mela Kuçe gibi adlarla bahsi geçen topluluklarla ilişkilendirilmektedir. Daha kesin bilgilerse yedinci ve sekizinci yüzyıllarda Köktürk Kağanlığı döneminde ortaya çıkmaya başlar. Orhun yazıtlarında doğrudan Kıpçak adının geçmemesi, onların o dönemde henüz büyük bir siyasi birlik oluşturmamış veya daha genel Türk boyları adı altında anılmış olabileceğini düşündürmektedir. Ancak sekizinci yüzyıldan itibaren Çin yıllıklarında ve Arap-Fars coğrafyacıların eserlerinde Kıpçak adıyla anılan topluluklar belirginleşir.
Kıpçakların ana yurtları başlangıçta İrtiş Nehri çevresi ve Altay Dağları'nın etekleri gibi Orta Asya'nın doğu bölgeleriydi. Ancak dokuzuncu yüzyıldan itibaren Oğuzların batıya doğru hareketleri ve daha sonra Moğol istilasının ilk dalgaları gibi faktörlerin etkisiyle Kıpçaklar da batıya doğru büyük göçlere başlamışlardır. Bu göçler sonucunda onuncu ve on birinci yüzyıllardan itibaren Karadeniz'in kuzeyi, Kafkaslar, Dinyeper ve Don nehirlerinin çevresi, yani bugünkü Ukrayna, Güney Rusya ve Kazakistan'ın batı bölgeleri Kıpçakların hakimiyetine girmiştir. Bu geniş coğrafya onların adıyla Deşte Kıpçak, Kıpçak Bozkırı olarak anılmaya başlanmıştır.
Bu dönemde Kıpçaklar, Hazarlar, Peçenekler, Oğuzlar, Rus knezlikleri, Bizans İmparatorluğu ve Kafkas halklarıyla sürekli etkileşim halinde olmuşlardır. Bu komşuluk ilişkileri hem çatışmaları hem de kültürel alışverişleri beraberinde getirmiştir. Oğuzlar ile ilişkiler. Kıpçaklar ve Oğuzlar benzer göçebe kültüre sahip iki Türk boyuydu. İlk başlarda Orta Asya'da komşu olan bu iki topluluk zaman zaman mücadele etse de batıya doğru göçlerinde de birbiriyle karşılaşmıştır. Kıpçakların batıya kayması, Oğuzların da batıya hareketini hızlandıran faktörlerden biri olmuştur. Rus knezlikleriyle ilişkiler. Kıpçaklar, Karadeniz'in kuzeyine yerleşince Kiev Knezliği başta olmak üzere Rus prenslikleriyle doğrudan komşu olmuşlardır. Bu komşuluk ilişkileri genellikle savaş ve yağma şeklinde cereyan etse de zaman zaman ittifaklar kurulmuş ve evlilikler yoluyla akrabalık bağları da kurulmuştur. Rus kronikleri Kıpçak akınlarından ve Rus knezlerinin onlarla olan mücadelelerinden sıkça bahseder. Kıpçak atlıları Rus topraklarına düzenledikleri hızlı akınlarla büyük korku salmışlardır. Bizans İmparatorluğu ile ilişkiler. Kıpçaklar, Karadeniz'in kuzeyindeki konumları nedeniyle Balkanlar ve Tuna Nehri üzerinden Bizans İmparatorluğu ile de temasa geçmişlerdir. Bizans, Kıpçakları bazen sınırlarını korumak için paralı asker olarak kullanmış, bazen de onların akınlarına maruz kalmıştır. Özellikle Peçeneklerin Bizans'a karşı saldırılarında Kıpçaklar Bizans için dengeleyici bir güç olmuştur. Kafkas halkları ile ilişkiler. Kafkasya'nın kuzeyine yerleşen Kıpçak boyları, Alanlar, Çerkezler ve diğer Kafkas halklarıyla yoğun ilişkiler kurmuşlardır. Bu ilişkiler hem askeri mücadeleleri hem de kültürel etkileşimleri barındırmıştır. Bazı Kafkas dillerinde Kıpçakçadan geçen kelimeler bulunması bu etkileşimin bir göstergesidir.
Kıpçaklar, tek bir merkezden yönetilen büyük bir devlet kurmaktan ziyade farklı boy beyliklerinin ve kabile federasyonlarının birleşimi şeklinde siyasi bir yapıya sahiptiler. Bu durum, onların hızlı hareket kabiliyetlerini ve geniş bir coğrafyaya yayılmalarını sağlasa da, merkezi otoritenin zayıflığı nedeniyle kalıcı bir imparatorluk kurmalarını engellemiştir. Ancak gerektiğinde büyük boy beyleri bir araya gelerek güçlü bir askeri kuvvet oluşturabilmişlerdir. Bu siyasi yapı, onların diğer devletlerle olan ilişkilerinde de kendini göstermiştir. Bazen bir Kıpçak grubu bir devletle ittifak kurarken, başka bir Kıpçak grubu aynı anda başka bir devlete karşı savaşabilmiştir. Yönetim biçimleri göçebe bozkır geleneğine dayanıyordu. Boy beyleri, askeri liderler aynı zamanda idari işleri de yürütüyorlardı. Han unvanı daha büyük birliklerin veya boy federasyonlarının liderleri için kullanılıyordu. Kurultay benzeri meclisler aracılığıyla önemli kararlar alınıyor, savaş ve barış gibi stratejik konular ele alınıyordu. Göçebe yaşam tarzları onlara hızlı bir şekilde yer değiştirme, düşmanı takip etme veya düşmandan kaçma yeteneği kazandırmıştır.
Kıpçakların tarih sahnesindeki en parlak ve en etkili dönemlerinden biri, şüphesiz ki Karadeniz'in kuzeyindeki geniş bozkırların hakimiyetlerini ele geçirmeleriyle başlamıştır. Bu geniş ve stratejik coğrafya, on birinci yüzyıldan on üçüncü yüzyılın ortalarına, yani Moğol istilasına kadar geçen süreçte, Kıpçakların adıyla Deşti Kıpçak, Kıpçak Bozkırı olarak anılacak, Asya ile Avrupa arasında bir köprü vazifesi görecektir. Bu bölgenin kontrolü, Kıpçaklara hem eşsiz bir hareket serbestisi sağlamış, hem de onları dönemin önemli güç merkezleriyle doğrudan temasa geçirmiştir.
Kıpçakların batıya doğru göçü tek bir büyük dalga halinde değil, yüzyıllar süren ve farklı tetikleyicilerle ivme kazanan aşamalı bir süreçti. İlk olarak İrtiş Nehri ve Altay bölgelerindeki yurtlarından, çevrelerindeki siyasi baskılar ve kaynak arayışıyla batıya doğru hareket etmeye başladılar. Bu hareketlilikte daha önce bu bölgelerde yaşayan Peçenekler ve Oğuzlar gibi diğer Türk boylarının batıya kaymasıyla açılan boşluklar, Kıpçakların ilerleyişini kolaylaştırmıştır. Özellikle on birinci yüzyılın başlarında Hazar Denizi'nin kuzeyinden Karadeniz'in batı kıyılarına kadar uzanan geniş ovalar Kıpçakların hakimiyetine girdi. Bu yayılımda etkili olan dinamikler şunlardı. Askeri üstünlük, Kıpçaklar at üzerinde savaşta son derece yetenekli, okçulukta ustalaşmış ve hızlı manevra kabiliyetine sahip savaşçılardı. Bu askeri üstünlükleri, onları karşılaştıkları yerleşik veya diğer göçebe topluluklara karşı çoğu zaman galip getiriyordu. Göçebe ekonomi, hayvancılığa dayalı göçebe ekonomileri, Kıpçaklara yeni otlaklar ve su kaynakları arayışıyla sürekli hareket etme ihtiyacı doğuruyordu. Bu durum, onların coğrafi yayılımlarını teşvik eden temel faktörlerden biriydi. Siyasi boşluklar, Hazar Kağanlığı'nın çöküşü ve Peçeneklerin batıya doğru kaymasıyla oluşan siyasi boşluk, Kıpçakların bu bölgelerde hızla güçlenmesine olanak sağlamıştır. Bu geniş yayılım sonucunda Kıpçaklar, Tuna'nın ağzından Hazar Denizi'nin doğusuna, Kafkasya'nın kuzeyinden Ural Dağları'nın eteklerine kadar uzanan devasa bir coğrafyaya yerleşmişlerdi. Deşti Kıpçak tabiri, Farsça, deşt, bozkır, ova ve Kıpçak kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuştur ve Kıpçak bozkırı anlamına gelir. Bu adlandırma, on birinci yüzyıldan itibaren Arap, Fars, Rus ve Bizans kaynaklarında yaygın olarak kullanılmaya başlanmıştır. Bu geniş bozkır, sadece bir coğrafi bölge olmanın ötesinde, Kıpçakların siyasi ve kültürel kimliğinin bir sembolü haline gelmiştir. Deşti Kıpçak'ın önemi birkaç boyutta ele alınabilir. Ekonomik merkez. Kıpçaklar, bu bozkırlarda geniş sürüleriyle hayvancılık yapıyorlardı. At, koyun, sığır yetiştiriciliği onların hem geçim kaynağı hem de askeri gücünün temelini oluşturuyordu. Bozkır aynı zamanda Doğu ile Batı arasındaki ticaret yollarının önemli bir kısmına ev sahipliği yapıyordu. Askeri güç odağı. Kıpçakların askeri gücü büyük ölçüde bu geniş ve düz bozkırlarda at üzerinde kazandıkları hakimiyetten geliyordu. Bu coğrafya onlara hızlı hareket etme, düşmanı çevirme ve ani saldırılar düzenleme imkanı tanıyordu.
Küresel etkileşim noktası. Deşti Kıpçak, Rus Knezlikleri, Bizans İmparatorluğu, Harezmşahlar, Selçuklular ve daha sonra Moğollar gibi dönemin büyük güçleri arasında bir tampon bölge ve etkileşim noktasıydı. Kıpçaklar bu güçler arasında bazen müttefik, bazen düşman olarak denge unsuru rolünü oynamışlardır.
Deşti Kıpçak döneminde Kıpçaklar, merkezi bir imparatorluk kurmaktan ziyade farklı boy beylerinin önderliğindeki kabile federasyonları halinde örgütlenmişlerdi. Bu federasyonlar, Han adı verilen liderler tarafından yönetiliyordu. En bilinen Kıpçak kabileleri arasında Borlu, Yeti, Togar, Berçioğlu gibi boylar bulunmaktadır. Boy yapısı, her boyun kendi arazisi, otlakları ve gelenekleri vardı. Boylar arasında zaman zaman iç mücadeleler yaşansa da dış tehditlere karşı birleşebiliyorlardı. Askeri odaklılık, Kıpçak toplum yapısı askeri yetenekler üzerine kuruluydu. Her erkek savaşçıydı ve ata binme, ok atma gibi beceriler küçük yaşlardan itibaren öğreniliyordu.
Deşti Kıpçak'ın yükselişiyle birlikte Kıpçaklar en yoğun ilişkileri Rus knezlikleriyle kurmuşlardır. Özellikle on birinci ve on ikinci yüzyıllar Kıpçak-Rus ilişkilerinin en çalkantılı dönemidir. Rus kroniklerinde Polovetsler olarak anılan Kıpçaklar, Rus topraklarına düzenledikleri akınlarla hem yağma yapmış hem de köle ticareti için insanları kaçırmışlardır. Bu akınlar Rus knezlikleri arasında sürekli bir tehdit ve korku unsuru oluşturmuştur. Sürekli çatışmalar, Rus knezleri Kıpçak akınlarını durdurmak için zaman zaman bir araya gelerek büyük seferler düzenlemişlerdir. Ancak Kıpçakların hızlı hareket kabiliyeti ve bozkırın derinliklerine çekilebilme yetenekleri onları yakalamayı ve kesin bir yenilgiye uğratmayı zorlaştırıyordu. Igor Destanı gibi Rus edebi eserleri, Kıpçaklarla yapılan bu çetin mücadeleleri ve Kıpçak Hanı Konçak'ın önemli rolünü anlatır. İttifaklar ve evlilikler. Çatışmaların yanı sıra Kıpçaklar ve Rus knezlikleri arasında zaman zaman barışçıl ilişkiler de kurulmuştu. Rus knezleri kendi aralarındaki iktidar mücadelelerinde Kıpçaklardan askeri destek almış, Kıpçak beyleri de Rus knezlerinin kızlarıyla evlenerek veya kendi kızlarını Rus knezlerine vererek siyasi ittifaklar kurmuşlardır. Bu evlilikler iki toplum arasında kültürel alışverişi de beraberinde getirmiştir. Köle ticareti. Kıpçaklar Rus topraklarından ele geçirdikleri esirleri köle olarak satmışlardır. Bu köleler özellikle Mısır'daki Memlük Devleti'nin ordusunun önemli bir parçası haline geleceklerdir ki bu konuya ilerleyen başlıklarda daha detaylı değineceğiz.
Bu dönem Kıpçakların Avrasya bozkırlarında nedenli belirleyici bir güç haline geldiğini ve çevresindeki tüm devletleri derinden etkilediğini açıkça göstermektedir. Onların bozkırdaki hakimiyetleri sonraki yüzyıllarda Moğol istilasıyla sona erecek olsa da bıraktıkları miras çok daha uzun süreli olacaktır.
Kıpçakların coğrafi yayılımı ve askeri güçleri onları sadece Deşti Kıpçak ile sınırlı kalmayan, çok daha geniş bir coğrafyada etkileşimde bulunan bir topluluk haline getirmiştir. Selçuklu İmparatorluğu'nun doğuşundan Mısır'daki Memlük Devleti'nin zirvesine kadar uzanan bu etkileşimler, Kıpçakların askeri dehasının ve kültürel adaptasyon yeteneğinin çarpıcı örneklerini sunar. Onlar çoğu zaman paralı asker, bazen bir tehdit, bazen de yeni bir devletin kurucu unsuru olarak dünya sahnesinde belirleyici roller oynamışlardır.
Kıpçakların batıya doğru hareketleri sadece Karadeniz'in kuzeyiyle sınırlı kalmamış, aynı zamanda Kafkasya bölgesine ve Harezmşahlar Devleti'nin sınırlarına kadar uzanmıştır. Kafkasya'daki Kıpçaklar, Kafkasya'nın kuzey düzlüklerine yerleşen Kıpçak boyları, buradaki yerleşik halklarla Alanlar, Çerkesler, Gürcüler ve ve sürekli temas halinde olmuşlardır. Gürcü Krallığı, özellikle on birinci ve on ikinci yüzyıllarda Selçuklulara karşı mücadelelerinde Kıpçaklardan askeri destek almıştır. Gürcü Kralı dördüncü David, bin yüz on sekiz yılında yaklaşık kırk bin Kıpçak savaşçısını ülkesine davet ederek onlara toprak ve imtiyazlar tanımış, karşılığında askeri hizmetlerinden faydalanmıştır. Bu Kıpçaklar, Gürcistan'ın askeri gücünü önemli ölçüde artırmış ve Selçuklulara karşı kazanılan Didgori Zaferi gibi önemli başarılarda kilit rol oynamışlardır. Bu etkileşim sonucunda bazı Kıpçak boyları Gürcü kültürüyle bütünleşmiş, hatta Gürcü soylu aileleriyle evlilikler yoluyla karışmışlardır. Bugün dahi Kafkas dillerinde Kıpçakçadan geçen kelimeler ve Kıpçak soyundan gelen aileler bulunmaktadır. Harezmşahlarla ilişkiler, Harezmşahlar Devleti Orta Asya'da güçlü bir Türk devletiydi ve Kıpçaklarla komşuluk ilişkileri vardı. Harezmşahlar özellikle Sultan Alaaddin Muhammed döneminde ordularında önemli sayıda Kıpçak kökenli asker bulundurmuşlardır. Bu Kıpçak savaşçılarının askeri yeteneklerinden faydalanan Harezmşahlar, Anadolu Selçukluları ve Abbasi Halifeliği gibi güçlerle mücadelelerinde onları kullanmışlardır. Ancak Harezmşahların yükselişinde önemli rol oynayan bu Kıpçak unsurlar zaman zaman devletin iç işlerinde de etkili olmaya çalışmışlar, hatta Harezmşah Devleti'nin Moğol istilası karşısında çöküşünde rol oynayan iç karışıklıklarda pay sahibi olmuşlardır. Harezmşah Sultanı'nın annesi, Terken Hatun'un Kıpçak kökenli olması ve Kıpçakları desteklemesi, devlet içinde önemli bir güç odağı oluşturmuştur.
Kıpçakların hikayesinin ilk bölümünün sonuna geldik. Part ikide görüşmek üzere. Devamı için videoyu beğenmeyi, takip etmeyi ve yorumlarda Kıpçaklar hakkında bildiklerini paylaşmayı unutma.